İti an, çomağı hazırla demişler. Seninle de hesaplaşacağız abla. Seninle de. Alo.
Hanife nasılsın, iyi misin?
Ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyiyim işte.
Ne o ses? Bana tavır mı yapıyorsun?
Ne bileyim abla. İnsan güceniyor işte. Beni bir başıma oralarda bıraktı.
Ben seni bırakmadım. Mecburdum. Ama merak etme, seni şikayet eden o deliği bulunca ardında kimin olduğunu öğreneceğim.
Nasuh da o adamın peşine düşmüş. Ama ortalıklarda yokmuş.
Bu işin arkasında Şadoğulları olmasın? Belki de adam onların adamı. Belki de seninle benim kardeş olduğumuzu anladılar. Seninle bana gözdağı vermek istiyorlar.
Bilmiyorum abla. Ben sadece ne yaşadığımı bilirim. Hiç çıkamayacağım sandım oralardan.
Ey tamam, sonra konuşuruz. Ben nasılsın diye bir sorayım dedim. Bu işin peşindeyim, merak etme.
Tamam abla.
Bu da mı senin işin? Artık not göndermeyi bıraktın, onun yerine böyle mi korkutuyorsun? Yoksa Hanife'nin benimle bağını çözdü de Şadoğlu mu yaptı bu işi? Ölümü gösterip sıtmaya razı mı ettiler seni Hanife? Oradan bir şey karşılığında mı çıkardılar seni?
Beni gözden çıkardın ha abla. Dilin söylemiyor ama içinden anlıyorum, çıkardın. Olsun. Ben de başkasının gözüne girerim o vakit. Öyle olsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.